Rusya dost olmayan ülkeler listesini yayınladı, bu listeye bir bakalım. Listede A B D ve Avrupa Birliği'ne üye tüm ülkelerle birlikte Anguilla, Britanya Virjin Adaları, Cebeli Tarık, İzlanda, Kanada, Liechtenstein, Mikronezya, Monaco, Yeni Zelanda, Norveç, Güney Kore, Avustralya, Arnavutluk, Andorra, Birleşik Krallık, İngiltere, San Marino, Kuzey Makedonya, Singapur, Tayvan, Ukrayna, Karadağ, İsviçre ve Japonya yer aldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Cumartesi günü, hükümeti Rusya'ya karşı, dostça olmayan adımlar atan, ülkelerin bir listesini hazırlamaya yönlendiren bir kararname yayınlamıştı. Rusya kendine dost olmayan ülke listesi hazırlarken, gelin Rusya'nın tarihine ve işgal etmiş olduğu bölgelere, halklarını yerlerinden, vatanından kopardığı katlettiği savaşlara bakalım. Bugün Putin Rusya'ya dost olmayan ülkeler listesini yayınlıyor. Aslında şu listede yayınlanması gerekir. O liste ise Rusya hangi ülkelere dost listesidir. Rusya tarih boyunca yayılmacı politikalarını devam ettirmiş emperyal bir devlet olduğu için çoğu devlete ve millete düşman bir devlettir. Özellikle Türklerin bir numaralı düşmanıdır. Bulunmuş olduğu coğrafyanın yüzde sekseni başka milletlere ait coğrafyalardan teşekkül etmektedir. Orta Asya bugün Türk dünyasının anavatanı olarak bilinmektedir. Diğer bir işgal ettiği bölge, Kafkasya bölgesidir. Bugün Kafkasya'da Çeçenler, Çerkezler ve diğer Türk boyları yaşamaktadır. Yıllarca katliama maruz kalmış bir bölgedir. Aynı şekilde Ukrayna Kırım Tatarlarının da Ukrayna milletinin olduğu bölgedir. Suriye Savaşı'nda Esed'e destek vererek milyonlarca kişinin katledilmesinden sorumludur. Halep kentinde milyonlarca sivili katleden yine Rusya'dır. Onun için Rusya, kendine dost olmayan ülke arayacağına, dost olan ülke var mı diye bakması lazım. Çünkü Rusya'nın tarihi katliamlar ve işgallerle dolu bir tarihtir. Rusya hiçbir zaman hiçbir millete dost olarak bakmamıştır. Putin kendini aklamak, haklı çıkarmak için, hiçbir haklı gerekçesi yoktur. Boşu boşuna kendine dost olmayan ülkeler listesi yayınlamaktadır, dünyada yapılan hiçbir şey karşılıksız kalmayacaktır. Türk Birliği gereklidir, Türk Birliği ve Turan yolunda çalışıp ilerlemek bizim, Orta Asya ve Kafkasya Müslümanları için, gerekli olan bir kızıl elmadır. Kızıl elmamız Kafkaslar ve Orta Asya Türk Birliği, Müslüman Türk Birliği olacaktır, diyorum. Kanalımızda bu gibi analizleri görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup, sizler de değerli yorumlarınızla katkıda bulunabilirsiniz.